Neden çıktı?
Kim çıktı dışarıya?
Ee, dışarıda korona var. Ee, neden anne korona? Aa, aa, dışarıda korona var.
Evet.
Anne çıktı dışarıya. Neden çıktı?
Bilmiyorum ki, soralım mı?
Sorun tabii ki de.
Ama anne bebeğe baktırmaya gitti.
Ama çünkü anne dışarı çıktı.
Gelecek.
Dışarıda korona var. Baba öyle söyledi. Ama dışarıya e, e, gitti anne. Neden böyle yapıyor?
Allah Allah.
Sinirlendim şimdi.
Çok mu sinirlendin?
Evet.
Neden böyle yapıyor anne?
Bilmiyorum.
Kızalım mı ona?
Kızılım.
Çok mu kızalım?
Evet.
Dışarıda ne var?
Korona var dışarıda. Neden anne dışarı çıktı?
Kimse
Baba söyledi dışarıda korona var. Anne çıkmış dışarıya. Neden çıkmış bilmiyoruz.
kimseye sarılınmaz, öpülmez değil mi?
Evet.
Korona var değil mi?
Evet.
Tamam.